Bugün dördüncü oyunu ben sizlerle buluşturuyorum. E, gözlerimi kaparım, vazifemi yaparım. E, müziklerini de e, sevgili Sercan Büyükedes yapmış. E, oldukça heyecanlıyız. Gördüğünüz gibi bugün kulisteyiz. Ve premier ilk gösterim. Heyecanlar dorukta. Ayşegül Hanım, neler söyleyeceksiniz?
Valla bir premieri daha seyirciyle kucaklaştırmanın keyfini yaşıyoruz.
Heyecanlısınız biliyorum. Evet. Aha.
Aslında çok e, bundan önceki İstanbul Klasiklerle Buluşuyor döneminden kalan bir proje bu.
Evet. Aha.
Bunu biz e, bir buçuk sene geciktirmeyle seyirciyle buluşuyoruz.
Başladınız ancak.
Evet.
Olsun, geç olsun ama hep çok güzel, birbirinden güzel oyunlar.
Çeşitli sebepleri var tabii ama en doğru e, ekiple, o en doğru yönetmen ve en doğru kastla yapmaya gayret ettik.
Evet. Hı hı. Evet.
Umarım seyirci çok sevinecek. Dışarıda müthiş bir kalabalık var.
Mutlaka.
Çok mutluyuz, çok keyifliyiz.
Evet. Çok heyecanlıyız hepimiz de gerçekten.
Umarım çok güzel bir oyun geçer. Teşekkür ediyoruz.
Mutlaka. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Sevgili Sercan Büyükedes, müzikler size ait.
Evet.
Ee, oldukça heyecan dorukta ama bir iki bir şey söylersiniz diye düşünüyorum. Ee, ne tarzda müzikler tercih edildi?
Çok
Nasıl bir çalışma gerçekleşti bir arada?
ya çok keyifli müzikler oldu aslında. Hep beraber Yelda Hoca ile beraber çalışmış olduk zaten.
Evet. Evet. Yelda Hocam, Yelda Hocam buyurun.
Ee, hatta kendisi de burada şimdi.
<laughs>
Ee, yani aslında her döneme ait müziği bulmak mümkün. Ee, ta dokuzuncu yüzyıl estetiğiyle yazılmış şeyler de var. Ee, aynı zamanda e, kara, e, işte siyah beyaz resimli müzikleri de var.
Evet. Yönetmenimiz de geldi bu arada. <laughs> Evet.
Evet. Yani her türlü çeşit bir müzik var. Ee, gerçekten şey çok keyifli bir proje oldu. Hepinizi e, sevgiyle kucaklayan bir e, proje yapmış olduk herhalde.
Evet. Harika. Harika. Muhteşem bir işe imza atmışsınız. Ee, sevgili Yelda Baskın aslında muhteşem bir oyuncu. Ee, ama son dönemde yönetmenliğiyle onu konuşmaya başladık arkadaşlar. Ee, bugünkü oyunun, güzel oyunun yönetmeni kendisi de. Ee, bir iki bir şey söylersiniz belki. Oldukça heyecanlısınız.
Evet, çok heyecanlıyız.
Ee, kalabalık bir kadroyla çalıştılar. Yoğun günler yaşandı değil mi?
Evet.
Neler yaptık?
Evet, yani çok çok iyi bir ekiple çalıştım bir kere.
Hı hı.
Ondan dolayı çok mutluyum ve çok büyük bir ustanın oyununu çalıştığım için.
Evet.
Yani bundan dolayı da iki yıldır şehir tiyatrolarında olması benim için onur verici. Çok mutluyum. Ee, bence oyun, neyse bir şey söylemiyorum oyunla ilgili.
<laughs>
Oyun artık seyirciye
Spoiler vermeyelim.
Evet, emanet.
emanet. Seyircilerimizi bekliyoruz sezon boyunca.
Bekliyorlar. Arkadaşlar bu hafta her gün devam edecek. Ee, daha sonra da şehir tiyatrolarının çeşitli sahnelerinde, semtlerdeki sahnelerinde yerini alacak sezon boyunca, lütfen kaçırmayın. Büyük bir prodüksiyon gerçekten de. Gözlerimi kaparım, vazifemi yaparım.
Yaparım mı? Gözlerimi açıp
Evet, evet, evet. Ha, buyurun, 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 buyurun.
gerekeni yaparım mı?
<laughs> E, oyuncu arkadaşlar da gelmeye başladı tek tek. Az sonra sahne alacaklar. Biraz sonra canlı güzel görüntüler sizlerle olacak. Ayrılmayın lütfen.
Arkadaşlar buyurun.
Yazıyor Talil Tasvir Peyam Sabah. Yazıyor beyler tam da var. otuz bir Mart vakasını yazıyor, yazıyor.
Gözlerini işte böyle bir günde şu cumbalı evde açtı.
Gayet değil mi ya? Sarıkamış'tan dönmeyi verdi. Kudretli askeriyesi, sanayi muştasaratı.
Aynı zamanda kurup konservini İstanbul mümessili.
Hadi be silah tüccarı.
Vicdani saçı bitmemiş yetim babaanne elinde harp yılları yoksulluk. Süpürge tohumu yer, mısır unu teveler.
Bir vakti bizi Minel cinneti ben. Bakın bak ileri. Hop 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 hop.
Yerde bir şey bulduğunuz zaman onu karakola götüreceksiniz demedi mi? O biri gördüğü zaman alır. Olur mu be? Benim vicdanım var. Ben vicdanımın sesini dinlerim. Ne diyor vicdanım? Onu alma. Onu alma diyor.
İlk elçisi, kısa boylu, güler yüzlü, sevimli Kuvayi Milliye Kumandanı Refet Paşa'nın İstanbul'a gelişi. Her taraf donanmış, kurulmuş lakı zaferler. Bütün İstanbul hasretle Paşa'yı bekler. Herkes hazır mı? Durma yürü, haydi ileri. Varsın gelsin sana.
Saçlarını dökmüş dört nala giden melaiflere bakarken Asya güneşi gözümü kamaştırıyordu ondan.
Hepiniz vicdani kadar yaşayın oğlum.
Kızın yırtılır mantosu. Bu kız umum müdürünün mantaritosu.
Konuşturmayacağız. Ey kudurgan bezirganlar, işte size son ihtar. Kendimiz yapacağız. Kendimiz yapacağız. Kendi halkımızı kendimiz sömüreceğiz. Kendimizin ileri emrini kim verdi?
Atatürk bunu bütün tarih kitapları yazar.
Yazmasını yazar ama.